Yeniden Refah Partisi Kadıköy 3. Olağan Kongresi'nde yanımızda Kadın Kolları Başkanımız Irmak Hanım var. Evet Irmak Hanım, Kadıköy'de bizi neler bekliyor?
Valla Kadıköy'de bizi çok heyecanlı günler bekliyor. Bugünkü olan kongremizi de MKYK üyemizin de verdiği heyecanla çok hızlı bir giriş yaptık. Kadıköy biraz bizim için aslında uğraş verici bir yer ama çok güzel bir uğraş. Ben senelerdir Kadıköylüyüm. Dolayısıyla burada görev devralmanın da bir heyecanı var. Güzel günler göreceğiz inşallah.
Şimdi MYK üyemiz sevgili Davut Güloğlu burayı inletti. Evet. Şimdi bu inletmeyi siz bir kadın olaraktan kadın gücüyle devam ettirmeniz lazım.
İnşallah çok daha güçlü bir şekilde kendimizi tanıtacağız. Kadın kollarımızı ayağa kaldıracağız. Güçlüyüz ama kendimizi anlatmamız gerekiyor. Rabbim yardımcımız olsun.
Şimdi milli görüş yolunda sizi uzun bir yol bekliyor o zaman. Bu yolda dilerim başarılı olursunuz ve istediğiniz hedefe ulaşırsınız.
İnşallah. Çok teşekkür ediyorum söz verdiğiniz için. Sizi aramızda görmekten çok mutlu olduk. Tüm misafirlerimizle beraber çok güçlüyüz, çok mutluyuz. İnşallah çok güzel işler yapacağız.
İnşallah bu gücünüz daha da artsın diyorum ve teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sağ olun. Bay bay.